Hadi bakalım. Yolumuza devam ediyoruz. Hmm, çok lezzetli elmalar ve çok acıktı karnım. Hemen bu elmalardan yemem lazım. Kasadakileri yemek çok mantıklı. Zaten var burada bir sürü. Niye bir daha toplayayım ki? Olamaz. Bir hırsız mı? Hayır, hırsız değilim. Evet, ağacı sallayıp kendimiz için yeni elmalar toplamalıyız. Başkasının topladığını hemen kovmuştum ama. Geliyor, geliyor. Bakalım kim var? Wow, bu da ne? Aa, çok sevimli bir alpakas. Bakalım. Hmm, bunun bir fotoğrafını mı çeksek? Ay, tükürdü bana. Bunu çekmek çok saçmaydı. Ona güzel yiyeceği bir şey vermek çok mantıklı <laughs> arkadaşlar. Evet, tatlı. Devam edelim bakalım. Bir yılan. Hmm, çok felaket. Ee, onu... Evet. Olamaz. Yanlış tercih yaptık. Hmm, yılanın ağzını kapatmak ya. Bu daha önce de denk gelmişti bana. Böyle bir şey görseniz hemen işaretliyorsunuz. Yine bir hırsız peşimde. Ona bir şeyler vermeliyiz. Evet. Aa, bagaj üstü kafasına düştü. <laughs> Valiz kafasına düştü, gördün mü? Şimdi devam ediyorum. Ha. Balonlarla evet uçurduk masayı. Şuradan bir kurtulmamız lazım. Bunun kapıyı nasıl açacağız şimdi? Ispanak yiyip kapıyı mı kırsak, bombayla mı patlatsak? Ispanak daha mantıklı bence. Evet. Daha önce de bunu denk gelmiştim. Ispanak arkadaşlar yiyip güçlenip hemen kapıyı açabiliyoruz. Aa, düşüyoruz. Süpürge ne alaka? Uçan süpürge mi? Yok artık, biz cadı mıyız? Biz cadı mıyız, süpürgeyle uçuyoruz? Yine bir kuş. Buna da bir et verelim. Akbaba bu. Ay, saçlarımı aldı. <laughs> Böyle bir şey olabilir mi? E ben sana zarar vermek istememiştim tatlım. Eti yiyecektin. Devam ediyoruz uçarak uçarak ve bir uzaylı. Arkadaşlar gökyüzünde her türlü şey var. Buna şimşek çaksın. Ben şimşeği tercih ediyorum. Hayır, bana niye çakıyor şimşek ya? Değil mi? Ben uzaylıya çakacak diye düşünmüştüm. Evet, yok ol buradan. Sen bir hayalsin dedik ona ve yok oldu. <gasps> Gemide yangın var. Bu kızın başı dertten asla kurtulmayacak. Korkunç. Hmm, zavallı burada sıkışmış. Sabun arkadaşlar işe yarayabilir. Çıkarabiliriz onu oradan. Evet. Yangın her yeri kaplamış. Her yeri çok fazla ateş var. Hmm, balinayı çağıracağım. Evet. Teşekkür ederim. Balinalar çok iyi hayvanlar. Evet. Ve son. Hmm, ya fare ne işime yarayacak ki? Simiti mi seçsek? Simit değil mi? Simiti seçtik. Hayır, köpek balığı da orada hazırmış yani beni yutmak için. <laughs> Yok artık arkadaşlar. Bu berbat bir koku. Vantilatörü seçtik. Evet, havamız biraz temizlendi. Nefes alabiliyorum, oley. İnanmıyorum, bir bu eksikti, bir yanardağ. Yanardağ. Yağmur bulutlarını çağıralım artık. Ya bu bulutlar hep bana çarpıyor ya. Buzda da yani yanardağ söndüren ilk insan bizim kızımız oldu. <laughs> Evet. Evet, daha kötü ne olabilir diye düşünürken bir ejderha. Bir ejderha yani. Hayır, maske ne işime yarayabilir diyeceğim ama yine de ben maskeyi seçeceğim. Aa, bakın. Burada n-, hangisini istemiyorsanız onu seçeceksiniz bu oyunda. Hep o işe yarıyor. Hangisi saçmaysa onu seçin. Gerçekten o işe yarıyor. Hmm, çok susuzum. Evet, yumruk atıyorum. Ne oluyor yumruk atınca? Hmm, çok iyi. Evet, Hindistan cevizi gibi bir şeyin arkadaşlar suyunu içtik. <gasps> Ne yapacağız şimdi biz buradan nasıl çıkacağız? Bu fare yine işime yarar mı acaba? Ama bence üst üste koymazlar ya. Yok, koyarlar ya. Koymuşlar yani. Yine, yine koymuşlar aynı şeyi. Bakalım. Aa, hop! Oley! Atladım adaya. Hmm, buradayım, lütfen beni görün. Ateş mi yaksak, füze mi fırlatsak? Ateş yakacağım ben. Evet. Aa, sonunda beni gördüler. Kurtuldum şimdi. Arkadaşlar kanalımıza abone olup oyunlarımızı takip etmeyi unutmayın. Görüşürüz. Ben Ayşegül.